Merhaba örgü severler. Ee, yelek ve patik çalışmasını yapmış olduğumuz ajurlu e, çiçek desenli bu e, modelimizin bu kez de bere çalışmasını sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Ee, önceki videolarımda yine e, yelek çalışmasını, patik çalışmasını sizlerle paylaşmıştım. Bir yumaktan birazcık az bir şekilde kullanacağımız Nako Elite Baby otuz yedi sıfır bir numaralı e, ipimizi, somon rengi ipimizi kullanacağız ve yine üç buçuk numara şiş ile hazırlayacağız beremizi. Bir yaş, bir buçuk yaş bebeklerimiz için uygun olacak. E, beremize arkadaşlar seksen ilmek takarak başladım ve bu seksen sekiz ilmeğimizi beş dişten oluşacak şekilde haroşalarımı lastik kısmı için, alın çalışması için yapmış oldum. Daha sonra e, ön yüzden iki sıra düz, arka yüzden de iki sıra ters olmak üzere gidiş bir dönüş iki, dört sıra örgümüzü ördük model çalışmasına başlamadan önce. Şimdi model çalışmasını sizlerle birlikte kurulumunu yapmaya başlamak istiyorum. Baştan kenar ilmeğimi alıyorum. Kenar ilmeğim de dahil olmak üzere üç ilmeğimi düz olarak örüyorum. Daha sonra birinci ajur modelime başlayabilirim. Bir kez doluyorum. Doladıktan sonra üç ilmeğimi birlikte alarak kesiyorum. Ve tekrardan ajur için dolamamı yapıyorum. Kameramızı şöyle biraz daha yakınlaştıralım. Doladıktan sonra aralarda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi ilmek düzümü örüyorum. Doluyorum. üç ilmeğimi birlikte alarak kesiyorum ve tekrardan doluyorum. Her model çalışmasının arası yedi ilmek düzden oluşacak. dört, beş, altı, yedi. yedi ilmek düzümü tekrardan ördüm. Ördükten sonra doladım. üç ilmeği birlikte alarak kestim. Tekrardan doladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi düzümü ördüm. Doladım. üç ilmeğimi birlikte alarak kestim, doladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi ilmeğimi düz olarak ördüm.
Tekrar doladım. Tekrar üç ilmeğimi birlikte kestim ve doladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi düzümü ördüm. Doladım. Yine üç ilmeğimi birlikte alarak kestim. Doladım. yedi ilmeğimi tekrardan düz örüyorum. beş, altı, yedi. Doladım. Kestim. Doladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Doladım. Kestim. Doladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ilmeğimi yeniden ördüm. Doladım. Kestim ve doladım. Ve kalan iki ilmeğimi tekrardan düz örerek sıramın başına gelmiş oldum. Şimdi arka tarafta bütün ilmeklerimizi başa kadar ters olarak öreceğim. Evet, örgümüzün başına kadar geldik. Şimdi kenar ilmeğimi alıyorum. Takip eden iki ilmeğimde yerleri değiştirerek kesmemi yapıyorum, doluyorum. Ortada üç ilmek düz ördükten sonra tekrar doluyorum ve sola doğru kesiyorum. Arada üç düzüm var. üç düzümü örüyorum. Yine ilmeklerimin yerini kesmem düzgün düşsün diye yer değiştiriyorum. İkisini birlikte alarak kestikten sonra doluyorum. üç düz doluyorum. İkisini birlikte alarak kesiyorum. bir, iki, üç. üç tane de tekrardan düzümü örüyorum. üç düzümü ördükten sonra aynı işlemi tekrarlıyorum. iki ilmeğimi birlikte alarak kesiyorum, doluyorum. bir, iki, üç, doluyorum, kesiyorum. bir, iki, üç düzümü örüyorum. Yine aynı şekilde ikisini birlikte alarak kesiyorum, doluyorum. üç düzümü örüyorum, kesiyorum ve tekrardan doluyorum.
Şimdi tekrar arada üç düzüm var. üç düzüm ördükten sonra modelimin yerini değiştirip kesiyorum. Kestikten sonra doluyorum. Ortada üç ilmek düzüm var. üç ilmek düzüm ördükten sonra doluyorum ve yine sola yatık bir şekilde kesiyorum. Yani bu sefer iki modelin arası yedi değil üç düzden oluşuyor. Ve üç düzden sonra ilk kesmemizi yapıyoruz. Doluyoruz. Ortada üç düzümüz var. Örüyoruz. Dolayıp bu kez sola yatık bir şekilde kesiyoruz. Yine arada üç düzüm var. Kesiyorum. Doluyorum. Ortada üç düzüm var. Doluyorum ve sola yatık bir şekilde tekrardan kesiyorum. üç düz. Yine kestim, doladım, üç düz. Doladım ve kestim. Son kez arada üç düzümü örüyorum. Yer değiştiriyorum. Kesiyorum. Doladım, üç düz. Doladım ve son iki ilmeğimi birlikte alarak bir ilmeğe düşürüyorum. Bu benim kenar ilmeğim oluyor ve sıramı bu şekilde son model çalışmamla tamamlamış oluyorum. Arka tarafımız yine değişmiyor. Bütün ilmeklerimiz ters örgüden oluşacak şekilde başa kadar örgümü örüyorum. Bu modelimin ikinci sıra çalışmasıydı. Üçüncü sıra çalışmasında yine birlikte yapalım. Evet, üçüncü model ve son sıramız olan modelimizdeki e, uygulamaya başlarken kenardan yine üç ilmek düzümüzü örüyoruz. Tıpkı birinci model sıramızdaki ile aynı işlemi yapıyoruz. üç düzüm ördükten sonra doluyorum. üç ilmeğimi birlikte alıyorum ve doluyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi ilmek düzüm ördükten sonra doluyorum. Üçünü birlikte alıyorum ve tekrardan doluyorum. Arada yine üç, dört, beş, altı, yedi ilmek düzüm örüyorum.
Doluyorum. Tekrar üç ilmeğimi birlikte alarak kesiyorum. Yani tıpkı ilk model kurulum, kurmaya başladığımız sıra ile aynı işlemi yaparak üçüncü sıramızda tamamlayacağız arkadaşlar. Arka taraftan dönüşümüz yine bütün ilmeklerimizi ters örerek oluşacak. Ve model çalışmasının üzerine iki sıra düz, iki sıra ters, yani gidiş bir, dönüş iki, dört sıra örgümüzü öreceğiz. Ve tekrardan bu kez çaprazlama olacak şekilde, yani bu yedi ilmek düzlerimize denk gelecek şekilde ikinci model sıramızı kuracağız birlikte. Her iki modelimizin arası da dört sıra düz örgüden oluşacak. Gidiş bir, dönüş iki olarak düşüneceğiz. Şimdi ikinci model sıramıza kadar ben örgümü örüp gelmek istiyorum. İkinci modelimizi de yine birlikte kuralım. Evet arkadaşlar, birinci modelimizi gördüğünüz gibi tamamlamış olduk. İkinci model kurulumumuza başlayabiliriz. Kenar ilmeğimi alıyorum. Kenar ilmeğimle birlikte iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz ilmeğimi düz örüyorum. Bir kez doluyorum. üç ilmeğimi birlikte alarak kesiyorum ve tekrardan doluyorum. Arada iki, üç, dört, beş, altı, yedi ilmeğimi ördükten sonra doluyorum ve üçünü birlikte alarak kesiyorum. Tekrar doluyorum. Başa kadar bu şekilde yedi düzden sonra bir dola, üçünü birlikte alarak kes ve bir dola şeklinde devam edelim. İkinci sıramızda tıpkı birinci sıramızdaki olduğu gibi bu kez şuradaki ikinci sıradaki yapmış olduğumuz çalışmanın aynısını yapacağız. yedi ilmek düzümü ördüm, doladım, kestim, doladım. Son model çalışmamı yaptıktan sonra bir, iki, üç, <clears throat> dört, beş, altı ve yedi ile de sıramın sonuna gelmiş oldum. Arka tarafımız yine düz. Ee, özür diliyorum. Arka tarafımız tamamen ters örgüden ibaret. Ön yüze geldiğimizde yine ikinci modelimizin ikinci uygulama sırasına başlayacağız.
Başa kadar geldim. Şimdi kenar ilmeğimle birlikte bir, iki, üç, dört, beş, altı ilmek kenardan düzümü ördükten sonra takip eden iki düzümün yerlerini değiştiriyorum ve ikisini birlikte alarak kesiyorum. Doluyorum, üç düz, doluyorum ve sola yatık bir şekilde kesiyorum. Arada üç düzüm var. üç düzümü ördükten sonra yine aynı çalışmayı yapıyorum. İkisini birlikte kes, dola, üç düz, dola ve kes. Başa kadar bu mantıkla devam ederim. Bir sonraki sıramız birinci sıramızla aynı olacak. Her iki model aramız iki sıra düz, iki sıra ters düşündüğümüzde gidiş bir, dönüş iki, dört sıradan oluşacak arkadaşlar. Ve e, beremizin boyu oluşana kadar model çalışmama devam edeceğim. Toplamda kaç model çalıştığımı ve kaç santim ördüğümü sizlerle paylaşacağım. Daha sonra beremizin kesme işlemlerine başlayalım. Evet arkadaşlar, toplamda dört tane model çalıştık. Son modelimizden sonra bir sıra düz, bir sıra ters örgümüzü ördük. Artık beremiz için kesme işlemlerine başlayabiliriz. Şimdi baştan sekiz ilmek düzümü örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. dokuz ve onuncu ilmeğimi birlikte alarak kesiyorum. Tekrar sayıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve onuncu ilmeğimi yine birlikte alarak kesiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ilmeğimi düz örüyorum. dokuz ve onu yine birlikte alarak kesiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ilmeğimi düz ördüm. dokuz ve onu birlikte alarak kestim. Başa kadar bu şekilde devam edelim. Ve son sekiz ilmeğimi de yine birlikte örerek başa kadar gelmiş oldum. Arka kısmımızda örgümüz daima ters örgü olarak devam edecek. Her ön kısımda kesmelerimizi yapacağız arkadaşlar. Şimdi ters örgümü örüyorum. Tekrar öne döndüğümde ikinci kesme sıramı yapacağız.
Şimdi ikinci kesme sıramıza başlıyoruz. Bu sefer baştan yedi ilmeğimi düz olarak örüyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuzuncu ilmeğimi birlikte alarak kesiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ilmek düz ördüm. sekiz ve dokuzu birlikte aldım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ilmeğimi ördüm. sekiz ve dokuzu birlikte kestim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ilmeğimi ördüm. sekiz ve dokuzu birlikte aldım. Başa kadar bu şekilde devam edeceğim. Arkası yine ters örgü. üç, dört, beş, altı ve son kalan ilmeklerimiz de altı. Evet, son kalan ilmeklerimiz iki, dört, altı ve sekiz ilmeğimiz var. Şimdi tekrar örgümde arka tarafa dönüyorum. Yine ters örgümü örüyorum. Şimdi sırada altı ilmek öreceğim. yedi ve sekizi birlikte alacağım. Bir sonraki sıra beş düz öreceğim. altı ve yediyi birlikte alacağım. Bu şekilde ilmeklerimizi eksiltmeye devam edelim. Her seferinde göstermek yerine ve son üç kesmemiz kaldığımızda yine birlikte devam edelim sizlerle. Evet, kesme işlemlerimizi her seferinde bir ilmek eksilterek devam ettik ve kesme yerlerimiz gayet net bir şekilde belli oldu arkadaşlar. Beremizi küçültmeye devam ediyorum. Bu kez kaça geldim? Şimdi iki ör bir kes sayısına kadar geldim arkadaşlar. iki ilmek düz örüyorum, bir ilmek kesiyorum. iki ilmek düz örüyorum, bir ilmek kesiyorum. iki düz, bir kes, iki düz, bir kes. Bir sonraki sıra ise bir düz bir kes şeklinde devam edecek ve evet, iki ilmeğimi ördüm, kesiyorum. Evet, son ilmeğimizde ikisini birlikte aldım. Arka kısmımız ters.
Artık beremizin tepe noktasını iyice toparlamaya başladık. Bir ör bir kesten sonra arkadaşlar ilmeklerimizi ikişerli şekilde hem önden hem arkadan keserek son kesmemizi yapmış olacağız. Şimdi bu kısımları da yine birlikte yapalım. sekizde başladık. sekiz düz bir kez, yedi düz bir kez, altı düz bir kez şeklinde ilerleyerek en son bir ör bir kese kadar geldik. Şimdi kenar ilmeğimi aldıktan sonra iki ilmeğimi kesiyorum. Bir düz, bir kez, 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 bir düz, bir kez. Evet, bir düz bir kesimi de yaptım. Şimdi örgümde geriye dönüyorum. Kaç ilmeğimiz kalmış buna da bakalım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi ve en son on sekiz ilmeğimiz kalmış. Şimdi kenar ilmeğimi alıp takıyorum tekrardan ve bütün ilmeklerimi ikişerli ikişerli alarak kesiyorum. Tam tepemizi toparlayacağız. üç oldu, dört oldu, beş oldu, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Evet, bu yuvarlaklık benim için yeterli arkadaşlar. Burada İpimi biraz uzunca bırakıp kesiyorum ve iğneme takacağım. Evet, son dokuz ilmeğimizde tekrar iğneme geçiriyorum. Burayı şu şekilde kapatalım. Şimdi V'lerimizin karşılıklı içerisinden geçerek beremizi dikelim.
Şimdi V'lerimizin hizasını takip etmek önemli arkadaşlar. Bunu sürekli kontrol edelim. Dikişimizde bir orantısızlık olmasın. Ve içe bakan, bakın şu kısımlardan şu şekilde iğnemizi geçirerek dikelim ki. Evet arkadaşlar, kesme işlemimizden sonra da şöyle biraz da kameramızı kaldıralım. Beremizin e, ölçülerini sizinle paylaşalım. bir bir buçuk yaş bebeklerimiz için rahat kullanılabilecek bir uzunlukta bere çalışması yapmış olduk. Ve beremizin boyu tam yirmi santim. Eni ise yine tam yirmi santim eninde oldu. Tepe noktasından yirmi santim boyunda e, uzunca bir bere yapmış olduk. Şimdi iki tane aparatımızla pomponlarımızı çalıştım arkadaşlar. Pomponlarımızı da bu şekilde karşılıklı yuvalardan geçireceğim. İki pomponlu güzel bir beremizi yapmış olduk hep birlikte. Yeni anlatımlarda görüşüp buluşmak dileğiyle. Sevgiyle kalın, takipte kalın, hoşça kalın.